Geçti artık sevgilim, bir daha dönmem geri. Güldürmedin gözlerimi sevdiğim günden beri. Geçti artık bir tanem, bir daha dönmem geri. Güldürmedin gözlerimi sevdiğim günden beri. Alıştım yokluğuna, hasret nedir bilirim. Eğer yolum düşerse ah, sanma sana gelirim. Alıştım yokluğuna, hasret nedir bilirim. Eğer yolum düşerse ah, sanma sana gelirim. Ah, la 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ey benim boynu büküm, şimdi sen çok uzaklarda, ellerin koynunda ufuklara dalıyorsun. Gözlerin yaşlı, yüreğin buruk, hayallerin çok. Yine mi, yine mi, ah yine mi ağlıyorsun? Ayakların bağlı sanki, sana gelemiyorum. Ayakların oh, bağlı sanki, sana gelemiyorum. Sanma ki mutluyum, hep gülüyorum. Yanılıyorsun yine mi ya, yine mi ya, yine mi ağlıyorsun? Garipler de severmiş. Kara gözlerine yaşlar dolmuş. Hadi sil sen üzülme, merak etme sen, merak etme sen. Toprak olur, taş olurum, yolunda yoldaş olurum. İstersen kardeş olurum, merak etme sen, merak etme sen, ah, merak etme sen, ah, merak etme sen. Toprak olur, taş olurum, yolunda yoldaş olurum. İstersen kardeş olurum, merak etme sen, merak etme sen, of, merak etme sen, merak etme sen. Her baharın hazan olsa, kara bahrım alev olsa, gurbet bana mezar olsa, merak etme sen, merak etme sen. Oh, aşkın bana ölüm olsa, merak etme sen, merak etme sen, of, merak etme sen, ah, merak etme sen.
Aşkın yürek dağlarmış, kara gözlerine, kara gözlerine yaşlar dolmuş. Hadi siz sen üzülme, merak etme sen, merak etme sen. Aşkın yürek dağlarmış, garipler de severmiş. Ela gözlerine yaşlar dolmuş. Sen üzülme, hadi siz sen üzülme. Sil o gözyaşlarını. Dünya malı değmez bir damla gözyaşına. Merak etme sen. Allah'ın izniyle her şey çok güzel olacak. Üzülüp kendinizi kahretmeyin. Şükredelim, dua edelim, sabredelim. Üç şey. Şükür, sabır, dua. Bizim Allah'ımız var, gam yok. That's my Cleopatra, you see? Anatolian, that's original, natural Anatolian Tur- Turkish tobacco. With Cleopatra cover, uh, Cleopatra's uh, picture covered on it. It's the Cleopatra's pictures. It's covered with Cleopatra's picture on it. You know, probably you know who's Cleopatra. Cleopatra, uh, one of the latest, one of the latest, the queen of ancient Egypt.
Ah, çok soru var, çok sormamız gereken çok sorular var insanlık tarihi hakkında. Şimdi eski Mısır zaten eski Mısır'daki piramitler, e, Göbekli Tepe'deki on iki bin yıllık e, izler, eski medeniyetlere dair izler, tapınaklar, antik yapılar. Bunlar zaten iceberg'in görünen yüzü diyorum ben bunlara. Bu e, Angkor Wat'taki olsun. Angkor Wat'taki o yapıyı zaten bir anlatmaya gerek var mı bilmiyorum. O bir mimari, bir Angkor Wat'taki o eski yapılar zaten bir mimarlık sanatının artık master, master'ının da master bir mühendislikle yapılmış. Master degree mühendis. Mühendislikle yapılmış. Yani Angkor Wat. YouTube'dan takip etmenizi e, tavsiye ederim. YouTube'da şey var, e, YouTube kanalında Gerçeği Bul. Gerçeği Bul. YouTube kanalının ismi Gerçeği Bul. Orada e, genç bir arkadaş e, sunuyor bunları. Eski Mısır'la ilgili olsun, Anunnakilerimizle ilgili olsun, e, Angkor Wat'taki yapılar olsun, e, Peru'daki, Kolombiya'daki, Mısır'daki, şey, e, Meksika'daki. Yani dünyanın her yerinde eski dönemlere ait öyle enteresan yapılar var ki. Oh my god dersiniz ya, nasıl yaparlar ya, nasıl böyle bir, nasıl bir teknolojiyle, nasıl bir teknolojiler vardı ki bunların bu dev ağaç şey, bu dev böyle ağaçtan büyük yani, ağaçtan büyük devasa kayalardan nasıl oymuşlar, şekillendirmişler, biçimlendirmişler de bu eserleri bırakmışlar. Sapasağlam hala günümüzde duruyor. Peru'da var, Bolivya, Kolombiya, e, Brezilya'da var. Daha, daha, daha çok var. Daha dünyanın her yerinde var da işte daha yeni yeni çıkıyor gün ışığına. Tarihi ancient dönemde değil mi? O beş bin, on bin yıl önce, on beş bin yıl önce, hatta yirmi beş, otuz bin, elli, elli beş bin yıl önceye dayanıyor. Mesela Sphinx var. Mısır piramitlerinde, Mısır piramitlerinin önünde aslan, e, e, aslan kabartmalı bir e, insan başlı bir aslan kabartması. Sphinx diyoruz ya. Size bir şey desem inanır mısınız? O Sphinx piramitlerden de eski. O Sphinx insan başlı aslan heykeli Piramitlerden de önce oradaydı. Bana içimden bir şeyler bunu devamlı söyletiyor, bana fısıldıyor. Bahsetmiştim ben zaten size Hızır'ın yoldaşlarından, Hızır Aleyhisselam Efendimizin yoldaşlarından biri olduğumu. Yani bana görünüyor, bana fısıldıyor, benimle konuşuyor, benimle dertleşiyor. O yüzden kendimi şanslı hissediyorum. Yoksa ben bu bilgilere nail olamazdım. Kendimi bu şekilde yetiştiremezdim ben. Çünkü tek başımayım. Allah'tan başka kimsem yok. Herkes bilir. Milyonların içinde yapayalnız bir insanım ben. Dedelerim, dedelerim Çanakkale'de şehit oluyor. Dedemin üç tane biraderi. Biri Ali Olgun, biri Ahmet Olgun, biri Rıza, Rıza Olgun. Köyü, bizim köye Çepni Dere Köyü derler. Biz Çepniyiz. Köyümüzün ortasında da bir dere geçtiği için Çepni Dere Köyü derler. O derenin etrafına söğüt ağaçları dikiyorlar. Öyle gidiyorlar askere, Çanakkale'ye. Hani bizden bir hatıra kalsın diyerekten o zaman da adetmiş böyle dere kıyılarına ağaçlar dikilirmiş. Se, e, söğüt ağaçları daha çok. Söğüt ağaçları dikerlermiş. Biri daha on yedi yaşında, biri on sekiz on dokuz, biri yirmi bir yirmi iki yaşlarında. Daha biri daha ergenlik dönemine yeni girmiş, biri daha yeni nişanlanmış, kimisinin daha yeni çocuğu oldu olacak. Dönmeyeceklerini bile bile hakkınızı helal edin deyip gidiyorlar. Allah rahmet eylesin. Ve ne enteresandır ki Ali Olgun, Ahmet Olgun, Rıza Olgun, Allah rahmet eylesin. Dedemin üç biraderi. Dedeme almıyorlar çünkü dedem daha o zamanlar yedi sekiz yaşındaymış. Neyse bu dedemin üç tane biraderi orada şehit oluyor fakat şu an Çanakkale şehitliğinde isimleri geçmiyor. İsimleri geçmiyor. Üzülerek söylüyorum. Tamam, e, o zamanın koşulları, kimlikleri olmayabilir, kimliklerini kaybetmiş olabilir, düşürmüş olabilir ama yani istiyorum ki Çanakkale şehitliğinde bu üç Çepni evladının, üç Çanakkale şehidi Çepni evladının isminin sembolik de olsa isminin geçmesini istiyorum. Ali Olgun, Ahmet Olgun, Rıza Olgun. Allah rahmet eylesin. Vatanı için, vatanımız için, hepimiz için ölümü göze alıp her şeyini bırakıp her şeyini ortaya koyup gidiyorlar. Yeter ki vatan sağ olsun diyerek. Vatanımıza bir şey olmasın, milletimiz sağ olsun. Bu vatana, millete canım feda diyerek gidiyorlar, biliyor musunuz? Ayaklarında doğru düzgün ayakkabı yok, sırtlarında doğru düzgün palto yok, ayaklarında yırtık ayakkabı, potinlerle. Doğru düzgün silahları yoktu. Allah razı olsun o zamanlar Sovyetlerin yardımıyla Çanakkale Savaşı döneminde Atatürk'ümüze Sovyetlerden çok büyük yardım gelmiştir silah konusunda ki o Sovyetlerin yaptığı silahlarla biz İngilizlere püskürttük.
İngilizleri, İtalyanları, Yunanlıları Sovyetlerin silahlarıyla püskürttük. Ülkemizi Sovyetlerin silahlarıyla koruduk. Allah hepsinden razı olsun. Vesile olan herkesten Allah razı olsun. <coughs> Yurtta barış, dünyada barış diyoruz. Atatürk'ümüzün istediği de buydu. Biz Atatürk'ün evlatlarıyız. Yurtta barış, cihanda barış. Biz komşularımızla iyi olduk, iyi de olacağız. Bizim Yunanlılarla sorunumuz yok. Kardeş millet. Bulgarlarla sorunumuz yok. Kardeş millet. Makedonlarla, Boşnaklarla, Kosovalılarla, Sırplarla, Hırvatlarla, Ar- Arnavutlarla, Makedon. Biz hepimiz kardeş milletiz. Balkan göçmeni olsun, Kafkas göçmeni olsun, Azerisi olsun, İranlısı olsun, Gürcüsü olsun, Abazyalısı olsun, Çeçeni olsun, Çerkezi olsun. Biz hepimiz kardeş milletiz. Oğuzların kayboyunun üç okuluyuz. Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla, Rumuyla, Romanıyla, Yörüğüyle, Çepnesiyle o kayboyunun üç okuluyuz biz. Bizi bizden edenler Allah'ından bulmuştur da. Rahmetli Muhsin Baba belirtti bunu. Birlikte güçlüyüz. Doğusuyla, batılısıyla, kuzeylisi, güneylisiyle Türkiye Cumhuriyeti ülkemizin kurtuluşu büyük birlikten geçer. Kutsal bir birliktir bu. <laughs> Allah'ın selamı üzerimize olsun. Muhsin babamız da böylelikle rahmetlenmiş olduk. Ah. Her baharım hazan olsa, kara bağrım alev olsa. Her baharım hazan olsa, kara bağrım alev olsa. Gurbet bana mezar olsa, merak etmezsen, merak etmezsen. Of, aşkın bana ölüm olsa, merak etmezsen, merak etmezsen. <coughs> Toprak olur, taş olurum, yolunda yoldaş olurum. İstersen kardeş olurum, merak etmezsen, merak etmezsen. Ah, merak etmezsen, merak etmezsen.
Allah şükür. Kurban bayramımız mübarek olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız hastalıksız nice kurban bayramlar hep birlikte inşallah. Kurban bayramı, gelelim Kurban bayramının anlam ve önemine. Kurban bayramı paylaşma bayramıdır, biliyor musunuz? Kurbanlarda kesilen etler eşle, dostla, konu komşuyla, ihtiyaç sahipleriyle paylaşılmadığı sürece o kurban bayramı helal değildir. O kişiye helal değildir. Haramdır. Yani affedersiniz, zehir zıkkım olur yani. Kurban kesilir, paylaşmak için kesilir. Yani ta geçmişlerden günümüze. Ceddimiz Osmanlı'dan daha öncesinden ya. Selçuklulardan ta eskilerden beri adettir bu. Adaklar adanır, ihtiyaç sahiplerine dağıtılmak üzere. Herkes de yenmek, paylaşmak üzere. Kurban